Biz aslında şu anda bir moratoryumla karşı karşıyayız. Moratoryum ne demek? Moratoryum artık bir şirketin veya devletin borçlarını ödeyemeyeceği bir noktaya geldikten sonra atacağı adımlar. Borçlarını ödeyemiyor Türkiye'miz. Alacaklı olanlar sizden o alacaklarını tahsil ederler. Hele de Türkiye bahis mevzu olduğu zaman iliğimize kadar sömürmek isterler. Bizi onlar karşısında güçlendirecek yatırım yapmamıza engel olurlar. Şu anda karşılaştığımız manzara bu. Bu moratoryum. Bizim şu andaki dış borcumuz sene başında dört yüz otuz beş dört yüz elli milyar dolar, şu anda dört yüz seksen beş milyar dolar civarına çıktı. Allah yardımcımız olsun. Ne zaman patlar bilmiyorum ama en büyük korkumuz birdenbire bunun altı yüz milyar dolarların üstüne çıkması. Tabii bir gecede olmayacak. Tuttular, sıktılar. Şunu edeceğiz dediler. yedi lirayı kendilerine göre psikolojik bir sınır olarak gördüler. E bugün çıktı yedi otuz üç. Millete her gün üst perdeden moral aşılamaya çalışmakla ekonomi düzelmez. Bir türlü arkadaşlar bu gerçekleri görmüyorlar. Zannediyorlar ki herkes kör, şaşı, görmez. Esas kör ve şaşı olanlar bu noktada kendileri.